Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Baktığımızda takımla ilgili çalışmalarda sakat oyuncuların takıma geri dönmesi, Emre Mor'un, yine Cengiz Ünder'in tabii hocanın elini bir tarafıyla güçlendiriyor ama diğer tarafıyla karar verme süreçlerini etkilediğine yönelik haberler var gazete başlığında. Yine özellikle milli takımlarından İsmail Yüksek'in mesela iyi bir şekilde dönmesi hocanın yine teknik heyetin yüzünü güldürdü haberleri de var. Şimdi ekranlarınıza getirelim kısacası. Şöyle bir özetledim sizler için. Fanatik Fenerbahçe sayfasıyla başlayalım. İsmail Kartal'ın işi çok zor başlığını atmış gazete. Sarı lacivertler milli araya çok formda girdi. Birçok futbolcu performansıyla büyük beğeni topladı. İsmail Kartal elindeki geniş kadroda seçim yaparken zaten tatlı bir zorluk yaşıyordu. Artık işi daha da güçleşecek. Cengiz Ünder ve Emre Mor sakatlıklarını atlattı. Bu ikili de yakında forma rekabeti için hazır olacak. Diğer yandan 4. stoper gözüyle bakılan Samet Akaydın milli takım performansıyla hocası Kartal'a adeta mesaj yolladı ifadesi var. Diğer taraftan da kanatta özellikle kanat oyuncularının formu üst seviyede, aynı şekilde savunmada da benzer süreç var. Orta sahada benzer süreç var. Gerçekten bu anlamda hem işi kolaylaşıyor hocanın hem de zorlaşıyor seçimi konusunda.
Ali Koç'tan Gazze'ye büyük yardım. Bilindiği üzere sporun dışında şu anda dünyada bir savaş var. Gazze Sağlık Bakanlığı, İsrail güçlerinin El Ehli Baptist Hastanesi'ne hava saldırısında en az 500 kişinin hayatını kaybettiğini duyurmuştu. Saldırı dünyayı ayağa kaldırdı. Dünya liderlerinden saldırı sonrası ard arda açıklamalar ve tepkiler geldi. Dünya Sağlık Örgütü de Gazze'deki hastaneye yapılan saldırıyı güçlü bir şekilde kınadı. Elbette bu savaşın sürmesini kimse istemiyor ancak ne yazık ki elden bir şey gelmiyor. Fakat ülke olarak savaşın yanlış olduğunu ve durmasını isteyen taraf olarak yardıma muhtaç insanlara el uzatılıyor. Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç da bu duruma sessiz kalmadı. Türkiye'nin Gazze'deki yardıma muhtaç insanlara yaptığı yardımların ardından Ali Koç da Koç Holding adına büyük bir yardıma imza attı. Edinilen bilgilere göre Ali Koç'un talimatıyla 50 milyon TL'lik yardım paketi Gazze'deki yardıma muhtaç insanlar için kaynak olacak. Bunun haricinde yaralanan bebek ve çocuklar için hayati ihtiyaçlar başta olmak üzere barınma ve kıyafet ihtiyaçları, yemek ihtiyaçları için büyük bir paket yardım kolisi gönderilecek. Zaten her afette ve yardıma muhtaç bir durumda desteğini veren Koç Holding bu savaşta da yardıma muhtaç insanlar için yardım eli olmaya devam edecek. Alınan bilgilere göre bu yardımın duyulmasını istemeyen Ali Koç gazetecileri de uyardı. Yapılan yardımın gizli kalmasının makul olduğunu ve reklam amaçlı bir yardım yapmadıklarını belirtti. İlerleyen günlerde ihtiyaç halinde Fenerbahçe kulüp olarak yardım göndermeyi planlıyor.
Fenerbahçe'deki haberlere geçecek olursak, Fenerbahçe'nin yıldızları göz doldurdu. Sarı lacivertler gerek ligde gerekse Avrupa'da yoluna emin adımlarla devam ediyor. Kanarya'da bu başarıda bazı isimler gösterdiği performansı ön plana çıktı. İsmail Kartal önderliğinde yeni sezona etkili bir başlangıç yapıldı. Kartal'ın en büyük özelliği ise her oyuncusunu hazır tutması oldu. Fenerbahçe bunun karşılığını ise saha sonuçları olarak aldı. Sarı lacivertler şu ana kadar oynadığı tüm resmi karşılaşmalardan galibiyetle ayrıldı. Sarı lacivertlerdeki sürpriz gelişme ise bazı isimlerin performansı nedeniyle Avrupa ekiplerinin gözdesi haline gelmesi. Avrupa'dan tam 7 takım Fenerbahçeli oyuncuları izlemek için yakın takibe geçti. Fenerbahçe'nin bu durum karşısında nasıl bir tutum sergileyeceği merak konusu. Hem Fenerbahçe hem de milli takım performansıyla öne çıkan ilk isim İsmail Yüksek oldu. İsmail performansıyla adeta 6 numara transferini unutturdu. Futbolcu yeni sezonda gösterdiği oyunla pek çok takımın transfer listesine girmeyi başardı. İsmail Kartal'ın takımın başına gelmesiyle birlikte yıldızını parlatan isimlerden olan İsmail Yüksek, Sarı lacivert forma altındaki performansını milli takıma da taşıyınca Avrupa'nın dev kulüplerini peşine taktı. 24 yaşındaki oyuncuyu daha şimdiden Milan, Napoli, Bayer Leverkusen, Zenit ve Tottenham mercek altına aldı. Tottenham ile Zenit ise Fenerbahçeli yetkililer de irtibata geçerek oyuncunun durumunu sordu. Aktarılan bilgilere göre Sarı lacivertlerin İsmail Yüksek için masaya 15 milyon euronun altında oturmamayı düşündüğü iddia edildi. Avrupa ekipleri özellikle İsmail Yüksek'i Ocak ayında kadroya katmak istiyor. 2020 yılında Fenerbahçe'ye transfer olan İsmail Yüksek, Fenerbahçe'den Balıkesirspor, Adana Demirspor ve Bursaspor'a kiralandı. İsmail Yüksek'in güncel piyasa değeri 5,5 milyon euro. 24 yaşındaki oyuncunun sözleşmesi 30 Haziran 2027 yılında sona erecek. Fenerbahçe'de bir diğer gözde isimse Oosterwolde. Sarı lacivertlerin geçen sezon Jorge Jesus'un ısrarı nedeniyle devre arasında kadrosuna kattığı yıldız isim bu sezon başka bir seviyeye çıktı. 22 yaşındaki oyuncu için Parma'ya 6 milyon euro bonservis bedeli ödenmişti. Özellikle atletik yapısı ve hücumcu performansıyla dikkat çeken yıldız isim İsmail Kartal'ın gözdelerinden biri oldu. Jadon bu sezon toplamda 12 karşılaşmada görev aldı. Yıldız isim bu karşılaşmalarda 886 dakika görev alırken bir gol kaydetti. 22 yaşındaki soldaki Porto ve Benfica yakın takibi aldı. Oosterwolde'nin güncel piyasa değeri ise 5 milyon euro. İsmail Kartal'dan Hatayspor maçı öncesi flash Cengiz Ünder kararı. Toplamda 16 maçlık galibiyet serisi elde eden Fenerbahçe'de bu anlamda moraller yerinde. Kanarya'da bu başarıda yeni transferlerin payı oldukça büyük. Takımın yeni transferlerinin bu performansı Sarı lacivert taraftarları da oldukça memnun etti. Kanarya'nın yeni transferlerinden Cengiz Ünder'in de sahaya çıktığı maçlarda sergilediği performans taraftarları bir hayli memnun etmişti. Yıldız isim Süper Lig'de Samsunspor ile oynanan maçta ayağının tozuyla Edin Dzeko'ya asist yapmıştı. Futbolcunun diğer maçlardaki performansı büyük merak konusu haline gelirken Cengiz Ünder Süper Lig'de Antalyaspor ile oynanan mücadelede sakatlanarak oyuna devam edememişti. Sol arka adalesinde ikinci derecede yırtık tespit edildiği açıklanan futbolcu bir süredir Fenerbahçe formasından uzak kaldı.
Cengiz Ünder'in milli aranın ardından Fenerbahçe formasına kavuşacağı beklenirken İsmail Kartal'dan flash bir karar geldi. Teknik patron İsmail Kartal'ın Yıldız ismi Hatayspor karşılaşmasında riske etmek istemediği kaydedildi. Deneyimli hoca Cengiz'i %100 hazır olduğunda sahaya sürmeyi planlıyor. Kartal'ın futbolcunun maç ritmini yavaş yavaş bulmasını sağlamak istediği aktarıldı. Fenerbahçe Hatayspor maçı hazırlıklarını sürdürdü. Trendyol Süper Lig'in 9. haftasında 22 Ekim Pazar günü Hatayspor'u konuk edecek Fenerbahçe hazırlıklarını sürdürüyor. Sarı lacivertli kulüpten yapılan açıklamaya göre Fenerbahçe Can Bartu tesislerinde teknik direktör İsmail Kartal yönetiminde gerçekleştirilen antrenman koşu ve ısınma hareketleriyle başladı. Koordinasyon ve çabukluk çalışmasının ardından iki gruba ayrılan futbolcular pas organizasyonları yaptı. İdman taktiksel ve bireysel çalışmalarla tamamlandı. Sakatlığını atlatan Joshua King antrenmanın ilk bölümünde takıma çalıştı. Milli takım kamplarından dönen Ay Yıldız oyuncularıyla Dominik Livakovic ve Sebastian Szymanski idmanda yer aldı. Diğer milli futbolcuların ise yarın takıma katılacağı öğrenildi. Fenerbahçe'den Internazional'e transfer olan Valencia bin pişman. Fenerbahçe geçen sezon ligi ikinci sırada tamamladı. Kanarya'nın ezeli rakibi Galatasaray'la süren şampiyonluk yarışında yer almasında en büyük pay sahiplerinden birisi de Valencia oldu. Yıldız isim geçen sezon Fenerbahçe'de sergilediği performansla büyük beğeni topladı. Ekvadorlu oyuncu geride kalan sezon Fenerbahçe formasıyla 51 karşılaşmaya çıkarken Sarı lacivert takımda 33 gol ve 8 asistlik katkıda bulunmuştu. Oyuncunun bu performansının ardından Kanarya'daki geleceği büyük merak konusu haline gelmişti. 33 yaşındaki oyuncu yaz transfer döneminde Brezilya ekibi Internacional ile anlaşmıştı. Bu transfer Brezilya ekibinde büyük bir sevinçle karşılandı. Fakat Valencia için internasyonel kariyeri hiç istediği gibi başlamadı. Süper Lig'de geçen sezon gol kralı olmayı başaran Ekvadorlu futbolcu yeni takımında Fenerbahçe günlerini mumla arıyor. Tecrübeli forvet Brezilya Ligi'nde sahaya çıktığı 11 karşılaşmada sadece bir kez fileleri sarsabildi. Oyuncu Libertadores Kupası'nda ise 4 mücadelede 3 gol kaydetti. Brezilya'da mutsuz olduğu öğrenilen Ekvadorlu futbolcunun Kanarya'dan ayrıldığına pişman olduğu aktarılıyor.